Recep İvedik altıdan sonra Recep İvedik yedinin konusu merak edildi. Recep İvedik yedi merakla beklenirken yapım ekibi Recep İvedik yedinin konusunu belirledi. birden üçe kadar Türkiye'de geçerken dörtte ıssız ada, beşte Avrupa'da Türkiye'yi temsil ederken altıda Kenya'da Recep İvedik karakteri canlandırıldı. yedide ise Uzak Doğu'da geçeceği belirlendi. Uzak Doğu'da geçen maceranın hangi ülkede olacağı belirlenmedi. Ülkeler arasında Çin, Japonya ve benzeri ülkelerin isimleri geçiyor.